Yeni hoca ile alakalı değil veya e, maddi sebeple, bunlar bahane değil. Dört tane gol yiyorsa bir takım ve alt sıralardaki bir takımdan, demek ki bir oyuncu grubunda doğru gitmeyen bazı şeyler var. Yani bu hocayla, demek ki hocayla alakalı değil.
Beşiktaş'ın on birine bakalım mı o maçta?
Bakalım kardeşim.
O maçta açalım şimdi, ezbere sayamayacağım. Kusura bakmasın, çok değiştiği için.
Değiştiği için. E transfer, sen onu açarken transfere ihtiyacı var mı?
Açıyorum.
Sayayım mı maçı izlemiş?
Var.
Yo, ben de izledim de hafızam çok kötü o konularda. Mert kalede, Onur, Tayyip, Talha, Zaynutdinov, Umut savunma attı. Tayfur, Demir Ege, Gedson Fernandes, Rashica, Cenk, Semih. Şimdi bu kadrodan kaç tanesi yeni transfer abi? Kaç tanesi yeni transfer? Hiç yok.
Zaynutdinov yeni.
Ya bir tane var.
Hayır hayır. Hmm. Sezon başı.
Sezon başı transferi geldi mi Zaynutdinov?
Rashica.
Bir, bir tane var.
Rashica
Zaynutdinov ve Rashica.
Tamam. Yani sen bu kadro bu kadroyla Pendik'ten dört yiyebilirsin. Bu iş benim için şaşırtıcı değil yani.
Ama şuna diyeceğim, e, şerh düşeyim. Ön taraftaki hücum üçlüsü ideal hücum üçlüsü olacak gibi uzun vadede de. Yani Rashica, Semih, Cenk iyi bir üçlü.
Evet, özellikle Semih mümkün olduğu kadar. Metin Tekin'i dinledim.
yeterli mi? Önümüzdeki yıl için yeterli mi?
Ha bu sezonun bitirecek, hani mesela Türkiye Kupası hedefi var, Lig üçüncü hedefi var.
Önümüzdeki sezon Semih yeterli. Metin Tekin'i dinledim. E, voleydeydi sanırım. Kendisi de bir kanat oyuncusu, eski kanat oyuncusu. Ben önem veriyorum bu tür şeylere. Çünkü mevkisel olarak çok ciddi anlamda katkıları olduğunu düşünüyorum bu yorumların. Ben diyor bir kanat oyuncusu olarak Semih'in diyor kaleye en yakın şekilde oynatılması taraftarıyım diyor. Çünkü yani ligde on gol atarsın kanatta oynarsan ama orada oynarsan yirmi yirmi beşe ulaşırsın. Orada daha verimli olur çünkü çok önemli bir özelliği var. Mesela bende yoktu diyor. E, kaleyi düşünüyor hemen diyor. Yani bir santrforda olması gereken en önemli özellik Semih'te zaten var. Kanatta değil de daha çok merkezde denenmesi gerekiyor diyor. Ben de aynı fikirdeyim. Zaman zaman boyuyla ilgili eleştiriler var. Yani Lacazette, Agüero, Lautaro Martinez, hani bir sürü isim sayabilirim. Merkezde oynayabilen. Hani çift forvet, tek forvet bunu tartışabiliriz ama oynayabilir bu oyuncu merkezde. Yani bence de kanatta ziyan etmekten ziyade merkeze doğru çekmek daha faydalı olur.
Yani Beşiktaş'ın ihtiyacı nedir? Ee, her yeri aksıyor.
Omurga yani stoper, orta saha, merkezi zayıf Beşiktaş'ın.
Omurga
Merkez zayıf olduğu için de açalım. Bu sezon Pendik maçı gibi çok dağılmalar yaşadı. Maçları sayalım. Bir Adana Demir maçı var. dört sıfır oldu. dört iki bitti.
İlk Pendik maçı.
Trabzon maçı, Avrupa Konferans Ligi'ndeki maçlar, Brüj maçı, Bodo maçı, Fener, Fenerbahçe maçı.
Doğru.
Skor belki çok anormal fark oluşmadı ama oyun anormal farktı bakarsak. Fenerbahçe maçını net şekilde söyleyebiliriz. Bu tarz maçları çok yaşadı Beşiktaş. Şimdiki süreç transferlerle ne kadar işi kotarabilir orada şüpheliyim ben.
tartışılır diyorsun.
Tartışılır Aykut'unca.
Transferle kotarırsın ama sabredersen.
Transferle bu ara transfer döneminde iyi iki tane hamle yaparsın. Gelecek sezon için planlamanı doğru kura- kurarsın. O zaman kurtarabilirsin.
Ya Bakasetas, Bak,
Ama hemen kurtulacak diye bir şey yok.
Şey mi diyorsun?
Bakasetas, Berat, Abdullah Avcı'nın Trabzonspor'da yaptığını yapmalı.
Evet.
Yani o Bakasetas'la Berat sonraki şampiyon kadronun çekirdeğindeydi.
Şey, şunu mu diyorsun? Arada gelecek olan oyuncu da öyle bir imza atmalı ki bir buçuk yıllık seneyi de kurtarmalı.
Net net.
Gel bizi rahatlat değil.
altı aylık oyuncu yo, <laughs> rahatlatacak neyi var ki şu an Beşiktaş'ın?
İşte kupa, lig, Avrupa şeyi hedefi
E tamam ama kupayı bu kadroyla da alması gerekir. Bence alması gerekir bu kadro. Yani Afrika Uluslar Kupası'ndan dönenler. Abubakar'ın durumunu bilmiyorum. Galiba transfer dedikoduları var.
var.
Ama nihayetinde altı aylık planlamayla Beşiktaş'ın kurtulacağı bir durum yok. Yani ben Beşiktaş tarafının, ben yönetiminin de öyle düşündüğü kanısındayım. Beşiktaş'ın uzun vadeli düşünmesi gerekiyor. Beşiktaş kısa vadeli altı aylık, işte sekiz aylık plan falan yaparsa e, tekrar o transfer sarmalına girer. O transfer sarmalı da kulübün finansal olarak çökmesine sebep olur. Beşiktaş'ın Trabzon'un yaptığı gibi sonrasında hatalı bir şekilde bozduğu gibi. Bir kez daha altını çiziyorum. Demin iki tane takım var dedim. Alınanlar olmuş. İki tane takım var çünkü yönetimleriniz çok kötü işler yapıyor. Kusura bakmayın. İki tane takım var çünkü transfer sarmalı var. Şampiyon takımı on üç tane transfer yapmazsın. on üç tane transfer yapıp yeni teknik direktör getirip bir on üç tane daha yapmazsın. O teknik direktörü götür, gönderip bir daha transfer yapmazsın yani. Bu mantıksız bir hamle. O yüzden Beşiktaş'ın daha uzun vadeli düşünmesi gerekiyor. İyi teknik direktör getirdi mi Beşiktaş? <coughs> Hepimiz bu konuda hemfikiriz. Bence bu ligin e, şampiyon olabilecek oyunlarından birisini oynatabilecek bir teknik direktör.
Sen markalara bir şey söylemedin. Sadece yanlış yönetildiklerini söyledin.
E, öyle.
He.
Yani şu an performans olarak iki takım performans gösteriyor.
Onu orada düzeltelim.
Ya bir kez daha getirelim puan durumunu. Onu geçen, averajı onu geçen takım yok üçüncü sıradan itibaren <coughs> neredeyse. Averajı onu geçen takım yok. Kusura bakmasınlar, çok ciddi anlamda bir kadro kalite erozyonu var Türkiye Süper Ligi'nde.
E şu da var.
Ciddi anlamda.
E bunu sadece Yusuf Kenan
yedi tane takımın transfer yasağı var. Kimse kandırmasın kimseyi.
bunu Yusuf Kenan söylemiyor Mehmet. Bunu rakip teknik adamlar söylüyor abi. İlhan Palut Hoca söyledi. Söylemedi mi? Söyledi. Kayıtlarda var.
Çağdaş Atan söyledi.
Çağdaş Hoca söylemedi mi? Söyledi. Ne dediler? Bizim işimiz zor. Fenerbahçe Galatasaray karşısında işimiz zor. Ve Türk futbol tarihinde ilk defa bu tip demeçlere tanıklık ettik.
Yani Türk futbol tarihinde ilk defa bu kadar erken Eylül ayından itibaren iki takımın ligi götüreceği de belli.
Bu Beşiktaş'ın büyüklüğünden bir şey kaybettiği anlamına gelmez.
Yo, ayrı bir konu.
Beşiktaş, Trabzon, diğer Anadolu takımları nasıl?
Fenerbahçe'nin e, maçlarını irdeleyelim. Averajına yansıyor zaten, hep farklı. İki tane zorlandığı maç. Gaziantep bir sıfır, seksende İrfan Can. Dün bir bir rakip kulübeler, te, yabancı teknik adam.
Yabancı teknik direktör.
Yani evet. Biz bazen yeri geldi mi çok negatif bakıyoruz yabancı teknik adam ama işin disiplin kısmı, cesaret kısmı Türk teknik adamlardan daha cesur Fenerbahçe'ye karşı takımlarını yönettiler.
Daha cesur. Yani dün Samsunspor karşısında Fenerbahçe yerli bir teknik adama karşı oynamış olsaydı bir sıfır iyi skor diye düşünülebilirdi.
Gisdol. Tabii. Tabii. Bunu kabul edelim. Pes etmedi bir sıfırdan sonra.
Yani bu pes etmedi, sürekli önde baskı yaptı, risk aldı.
Ee, önde yani savunmayı önde kurdu ki savunma merkezi yavaş oyunculardan kurulu olmasına rağmen savunmayı e, Ençan başta olmak üzere önemli eksikleri de vardı.
Eksikler de vardı bu arada, onu da hatırlatalım Kenan.
Fofana sakat sakat hani bu kadroya alındı ve sonradan oyuna dahil olabildi. Yani Samsunspor kadrosu da öyle tam kadro gelmedi. Ee, ama buna rağmen ben teknik direktör performansı olarak iyi oyun oynadı demiyorum Samsunspor. Oyun üret, üretmede ya zor abi, Fenerbahçe deplasmanında oyun üretmen, Galatasaray deplasmanında oyun üretmen, bunlar biraz hayali şeyler. Ama gerektiği gibi oynadı. Bir şekilde de bir fırsatta evet bireysel hata, evet belki hakem hatası dersin. Beni ilgilendirmiyor. Golü attı mı attı. Yani bir şekilde o cesaretinin karşılığını bir puan olarak almayı başardı. Başka teknik direktörler aman başkalarının altı yedi yer, yedi, yedi yerde biz bir sıfırla bitirelim diye düşünebilirdi.
Böyle bir gerçek var.
O yüzden evet. Doğru teknik direktör Beşiktaş'ta. Burada tebrik, tebrik ederim. Gerçekten doğru teknik direktör. Portekizli teknik direktör olmaz fikrine kapılmadan hareket etmişler. Bu da ayrı bir başarı. Ama sabır. Yani altı aylık planla nasıl kurtulacak Beşiktaş?
Biraz stil Lucescu modeli değil mi? Daha kontrol.
Tabii tabii. Çok daha mesela Aykut Kocaman oyunu, Abdullah Avcı oyunu.
Tabii.
Bunlar da şampiyon yaptı Türkiye'de.
Belki de bu kadroyla onu yapmak zorunda.
Abdullah Avcı geçen istatistik vardı. En fazla bir sıfır kazanan teknik direktör diye.
Evet.
Son dönemde ligimizde.
Yani panik yapmanın bir anlamı yok diyorsunuz. Yani Beşiktaş'la alakalı.
Panik.
Yönetim, Feyyaz Hoca, Samet abi, e, Fernando Santos, bunlar
İkisi ayrı. Panik yapabilirsin abi. Hmm. Eğer transfer yapmıyorsan, çünkü e, hep şu var bizde.
ağırlığını koyarlar herhalde.
Şu, şu anlamda seçimde Sayın Arat şöyle söylemişti işte biz iki yüz beş ülkede istediğimiz her kapıyı açıyoruz demişti. Bu güzel bir söylem. O zaman açman gerekir. Transfer gelmezse, yapılmazsa, hamle yapılmazsa, bak altı aylık hamleden demiyorum. Yavaş yavaş kadro inşaat, inşasını ya, yapman gerekiyor. Bu ara transfer döneminde bir hamleyle belki, iki hamleyle çok büyük bir şeyden bahsetmiyorum ama bir adım atman, bir altyapıyı oluşturman gerekiyor. Onların hiçbirisi olmazsa panik değil de bir tepki olur.
İyi güzel söylüyorsun da bu kapıları açmakta para.
Doğru, oyuncu satmak gerekiyor.
Şimdi
Ama kapıları kapıları sadece almak için açmaman gerekiyor. Satmak için de açman gerekiyor.
tabii satabilirsin de ama mesela bir Gezal. Hani Ghezzal'dan faydalanamadı. Ee, diyorlar ki ya Rozier neden satıldı arkadaş? Rozier keşke kalsaydı diyen Beşiktaş taraftarı da var. Ama e, stoper, şimdi pazar ne?
Bu arada sessiz sedasız bir transfer oldu.
Hangi pazara?
Svensson oldu.
Ya doğru.
Svensson.
Ama Onur oynuyor.
İyi, iyi tercih bence.
Oldu. Oldu.
Onur oynuyor.
Olur.
Svensson oldu doğru.
Adapte olur.
Muhtemelen Svensson'a dönecek ama şunu söyleyeyim. Bir buçuk yıl planlamasıysa yani önümüzdeki sezonun Beşiktaş'ın ideal sağ beki diyemem ben Svensson'a. Hele ki yabancı sayısı on ikiye indiğini düşünelim.
Olabilir ama yani ben Onur için de söyleyemiyorum bunu. Sen söyleyebiliyor musun?
Hı?
Ya da şöyle söyleyeyim, çok özür diliyorum. Rozier mi, Svensson mu?
Ya işte şöyle
Güzel soru. Çok güzel soru.
Bence Rozier.
oyuncu, okey. Oyuncu kalitesi konusunda hemfikiriz. Ancak hani Oyuncu ve taraftar arasında yıpranma, oyuncu ile kulüp arasında yıpranma olduktan sonra her, her oyuncu ayrılır.
Oyuncuyla taraftardan ziyade oyuncuyla yönetim. E, Rosier'de o problem var.
Abi Paris Saint-Germain'le Neymar ayrıldı. Yani öyle düşün. Neymar mı şu an Paris'te oynayan herhangi bir oyuncu mu? Neymar yani.
Valla bu kadroyla şey bile, e, Sergen Hoca bile hatta bundan belki bir iki gün <laughs> altta bir kadroyla şampiyon oldu.
Yani bir iki gömlek altta kadroyla demem. Evet, bazı oyuncuları çok tercih etmeyebilirsiniz. Sol bekte N'Sakala, Wellington stoperde tartışmaya açık tercihlerde ama şampiyon oldu. Ama yani o kadroda fena değildi. Şimdi Rachid Ghezzal en iyi formda dönemini oynuyordu.
Top dönem. Valla Kasımpaşa, Kasımpaşa maçına Forvet Atiba ile çıktı kardeşim.
Aboubakar ligin en iyi forvetiydi o dönemde.
Forvet Atiba.
Gökhan Töre'yi oynattı forvet. Atiba otuz sekiz yaşındaydı. Hoca başarısıdır o kadronun şampiyon olması.
Ama kötü, hani bu kadrodan kötü diyemem yani.
Sergen Hoca'nın hakkını yiyemiyor. Hı?
Bu kadrodan kötü diyemem o kadro için.
Bu kadro daha bak. Rebic, Aboubakar,
Yani bu kadrodan kötü diyemem, kusura bakma. Hem Larin, hem Ghezzal, hem abi yok hiç.
Jetson.
O kadroda şöyle bir şey oldu.
Bu kadroyla hiç kıyaslamam bile.
Eğrisi doğrusu da denk geldi. Hep kariyerli de olsalar aç oyuncular.
Hmm.
Yani Josef'in bir ispat çabası vardı. Arabistan'ı boş geçmişti. Aboubakar kimse yüzüne bakmıyordu. İsmini de vereyim. Süper Lig'de Sivas'a gidiyordu.
Vida şu an her stoperinden daha iyi.
Beşiktaş'a gideceği sırada yani e, Sivas'la görüşüyordu. Yine e, Rozier kadro dışıydı Sporting'de. Ghezzal'ın ücretinin yarısını Leicester ödüyordu. Hani bazen bu tarz böyle aç oyuncu. Galatasaray'daki temel problem işte Tete'si, Zaha'sı, Ziyech'i çok aç oyuncular diyemeyiz.
Galatasaray geçen sezon bunu yaptı.
Evet.
Icardi ispatlama gerekiyordu. Geldi sportif anlamda ispatladı. Torreira ciddi anlamda ispatlaması gerekiyordu.
Tabii düşüşteydi.
Düşüşteydi. Geldi ispatladı. Sergio Oliveira tartışılıyordu.
Rashica
Rashica hani tartışılıyordu derken kulüplerde kalamadığı için. Yoksa çok iyi oyuncu.
oynamayı açlardı.
Oynamaya açtı. Rashica aynı şekilde. Ee, o yüzden ben hani Vida, hani tek örnek vereyim. Vida şu anki toplam stoper rotasyonundan daha iyi bir stoperdi.
Doğru.
O yüzden o kadro bence
Şeyde
Hala oynuyor Yunanistan'da.
daha iyi bir kadroydu.
Fatih Hoca'ya karşı değil mi? Oynamadım bir daha.
şimdi şurada tabii mesela kadro dışılar da sükutu hayal. Mesela Sergen Hoca dönemi Ljajic'ler, Lens'ler hiç oynamamış oyunculara yan taraftaki sahada milyon euro verildi.
Douglas.
Douglas.
Vardı sağ bek Sivaslı.
Douglas, bravo Douglas.
Douglas. Douglas çok
Doğru, hiç
E
kötü bir tercihti
oynamadı.
yine öyle bak, yine kadro dışı var.
yani.
Douglas galiba Beşiktaş'tan sonra takıma gitmiyor. Yani futbol bırakmıştı.
Douglas bir iki maç oynamış olabilir.
Sivas'a mı gitti tekrar döndü acaba?
Hayır, Beşiktaş'tan sonra o kadar iyi para aldı ki çok iyi, yani
Bakalım abi. O kadar iyi para aldı.
Neyse.
Aykut İnce doğru nokta, o kadar çok para sokağa atıldı ki Beşiktaş'ta.
Ama olabilir. Yani futbolu bırakmış olabilir.
Tabii tabii.
Ya kadro dışılar bayağı bir süreç. Çok oyuncu var.
Abi şeyin ben bir duydum rakamını şok oldum. Ljajic'in aldığı parayı, Lens'in aldığı parayı,
Evet, yüksek para alıyordu.
Daha var orada.
Douglas, Tyler Boyd,
Tyler Boyd var. Yine o çok oyuncu var.
Tyler Boyd.
En son bir tanesi e, şu an Hasan Arat yönetimi ifade ediyor zaten Sayın Başkan.
Tyler Boyd yine denenebilirdi bu arada.
Vitor, Vitor Ruiz'e
Kulüpsüz, evet.
ha,
kulüp, onu demek istiyorum.
Douglas kulüpsüz, evet.
Süreç o kadar korkunç yönetildi ki.
Ruiz, Montero'ya bir dünya para verildi.
otuz üç yaşında şu an.
Çok var.